Merhaba arkadaşlar, ben Gözde. Bugün C Sharp'tan Struct yani yapıları anlatacağım. Ee, yeni bir proje oluşturalım. Form, Windows Form Application'ı okeyleyelim. Arkadaşlar, Struct yapılar e, C Sharp dilinde değer tipi olan verilerdir. Yapılar, e, yapı birimleri sınıf birimleri ile hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Yapılar genellikle birbiriyle ilgili değişkenler bir arada toplamak için kullanıyoruz. E, form ekranımıza arkadaşlar bir tane buton, bir tane de listbox eklemek istiyorum. Bir tane de listbox. Butonumuzun adını değiştirelim. Ve arkadaşlar formumuzun load'una gelip kodlarımızı yazalım. Bölümü ve adres diyelim arkadaşlar.
Sonra form ekranımıza gelelim. Ve butonumuza gelelim arkadaşlar. Butonumuzun içerisine Listbox'larımıza çağıralım hepsini. Listbox bir nokta items nokta add. Bundan önce arkadaşlar şuraya personel diyelim ve buradan soyadı, bölüm ve adresi için yazalım arkadaşlar. Şimdi formumuza gelip arkadaşlar personeller nokta adı eşittir adı diyelim Gözde. Aynı şekilde ötekilerini de yapalım arkadaşlar. Soyadı, adresten önce bölümümüz var. Bölüm diyelim ve buraya Buraya da adres diyelim ve İzmir diyelim arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım bakalım gelecek mi? Tıklıyoruz. Adı Gözde, soyadı Çalışkan, bilgisayar programcılığı bölümü ve İzmir diye arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Dinlediğiniz için teşekkürler.